Koronavirüs salgınıyla uğraştığımız şu günlerde eminim hepiniz evde oturmaktan sıkıldınız. Biz de sizler evlerinizde sıkılmayın diye değişik içerikler çıkarmaya gayret gösteriyoruz. Uzmanların uyarılarını dikkate almaktan ve Ofsayt Taktiği kanalını takip etmekten asla vazgeçmeyin. Evinde kal, virüsü yayma. Birlikte atlatacağız Türkiye. Uyarımızı yaptığımıza göre hazırsak videomuza geçelim. Uzun zamandır aksattığımız Efsane 11'ler konseptimizin yepyeni videosu. Hepinize iyi seyirler. Kadroyu incelemeye en geriden başlayalım. Futbolun olmazsa olmazıdır kaleciler. Kaleciler her ne kadar futbolun olmazsa olmazı olsa da Victor Valdes Barça için çok da gerekli bir adam değildi. Hatta adam bile değildi. Victor Valdes'e olan öfkem Rüştü'nün yerine tercih edilmesinden gelmektedir. Transfer olduğu zaman değil ülkemizin dünyanın en iyi kalecilerinden biri olan Rüştü'nün yerine sırf Katalan diye tercih edilen bir isimdir Victor Valdes. Öfkemizi kustuğumuza göre Valdes'in kariyerine bir göz atalım. 2002 yılında yükseldiği A takımın formasını 12 sezon aralıksız giyen İspanyol kaleci 2014 yılında serbest bırakıldı. Yaklaşık 6 ay serbest kaldıktan sonra bir başka dev kulüp olan Manchester United ile sözleşme imzaladı. Bir başka İspanyol kaleci De Gea'ya yedek olsun diye alınan Valdes, Manchester United forması ile iki kez sahada yer alabildi. 2016 Ocak ayında Standard Liège'e kiralanan Victor, 4 ay kaldığı Belçika ekibinde 8 kez forma giyerken 13 kez topu ağlarından çıkardı. 2016 yazında bedelsiz olarak Middlesbrough'a transfer oldu ve aktif futbol yaşantısına son noktayı koyacağı 2017 yazına kadar bu kulüpte geçirdi. Kariyerinin en başarılı dönemlerini Barcelona'da geçiren tecrübeli kaleci, Barcelona formasıyla çıktığı 536 maçta 441 gol yerken 239 maçta da kalesini gole kapatma başarısı gösterdi. Gerçi onun değil önünde oynayan oyuncuların başarısı ama neyse. Kariyerinde bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonası, 3 Şampiyonlar Ligi, 6 İspanya Şampiyonluğu, 2 İspanya Kupası, 6 İspanya Süper Kupası, 1 Belçika Kupası, 2 Kıtalar Arası Şampiyonluğu ve 2 UEFA Süper Kupası bulunan tecrübeli İspanyol futbolu bıraktıktan sonra Barcelona U19 takımında çalışmış fakat bir baltaya sap olamayacağına karar veren Barcelona yönetimi yollarını ayırmıştır. Victor Valdes'in şu an aktif bir görevi bulunmamaktadır. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sağ bekleri arasında gösterilen Brezilyalı yıldız birçokları tarafından Halefi Cafu'yu bile geçtiği söyleniyor. Bahsettiğimiz tabii ki de Daniel Alves'den başkası değil. Bahsettiğimiz sezonun başında bir sağ bek için oldukça astronomik sayılabilecek bir bedel olan 35,5 milyon avroya Sevilla'dan transfer edildi. Gianluca Zambrotta, Lilian Thuram ve Oleguer gibi sağ bek oynayabilen 3 isim birden kadrodan ayrılınca doğan sağ bek ihtiyacında boşluğu doldurmak için gelen Brezilyalı yıldız Katalan ekibinde oynadığı 8 senede tamı tamına 23 kupa kazanarak inanılmaz bir başarıya imza attı. Oynadığı zaman da en iyi savunma hücumdur felsefesiyle sağ bekten daha çok sağ açık oynuyor gibiydi. Bu cümlemi size şöyle açıklayayım. DR oynaması gereken adam bildiğin AMR oynuyor.
İstatistik verip sizi boğmak istemiyorum ama rakamlar bazı şeyleri açıklamada daha da kolaylık sağlıyor. Bahsettiğimiz 2008-2009 sezonunda çıktığı 54 maçta 5 gol atıp 13 asist yaparak toplamda 18 gole direkt katkı yapmış. Toplamda ise Barça formasıyla çıktığı 391 maçta 21 gol 100 asist rakamlarına ulaşmış bir sağ bekten bahsediyoruz. Kariyeri boyunca bu sayıların yarısına ulaşamayan sağ açıklar biliyoruz. Hatırı sayılır bir kitle tarafından dünyanın gelmiş geçmiş en iyi sağ beki olarak gösterilen Dani Alves sadece futbola değil kariyeriyle de ön plana çıkmayı başarmış bir oyuncu. Videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğimiz Eric Abidal karaciğer kanseriyle cebelleşirken yanına gidip sana karaciğerimi vermek istiyorum diyecek kadar mütevazi bir adam. Karaciğerini veremedi ama Abidal takımdan ayrıldıktan sonra onun giydiği 22 numaralı formayı kendisine aldı. Başarılarla geçen 8 sezonun ardından ayrılma vaktinin geldiğini düşünen Dani Alves yeni sözleşme imzalamayarak İtalyan ekibi Juventus'un yolunu tuttu. Şampiyonlar Ligi'nde final oynanan sezonun ardından dansına ve müzik dinlemesine karışıldığı gerekçesiyle İtalyan ekibinden de bedelsiz olarak ayrılıp Paris'in yolunu tuttu. Paris Saint-Germain ile geçirdiği iki sezonda da şampiyon olan Brezilyalı hemen hemen her Güney Amerikalı futbolcunun yaptığı gibi futbolu bırakmaya ülkesine gitti. 2019 yazında Sao Paulo'ya transfer olan Brezilyalı sağ bek, Brezilya ekibiyle çıktığı 20 maçta 2 gol atarken 3 de asist yapıp 5 gole doğrudan katkı yaparak form geçici klas kalıcı sözünü uygulamalı olarak bize gösterdi. 36 yaşında hala 20 yaşında gibi oynayan Brezilyalı yıldızın sözleşmesinin bitiş tarihi olan 31 Aralık 2022'de futbolu bırakacağını tahmin ediyorum. Neyse, kazandığı kupalardan bahsedip Daniel Alves bölümünü kapatalım. Futbola başladığı kulüp olan Bahia'da 1, İspanya'da transfer olduğu ilk kulüp olan Sevilla'da ikisi UEFA Kupası, bir UEFA Süper Kupası olmak üzere 5, bahsetmemize sebep olan Barcelona'da 3'ü Şampiyonlar Ligi, 3'ü UEFA Süper Kupası, 3'ü de kıtalar arası kupa olmak üzere 23, sadece bir sezon formasını giydiği Juventus ile 2, 2 sezon kaldığı PSG'de 6 ve ülkesinin milli takımıyla da 5 olmak üzere toplamda 42 kupa kazanarak dünyanın en çok kupa kazanan futbolcusu unvanını hala kimselere kaptırmadı. Sıradaki ismimiz ise kaptanlığın vücut bulmuş hali olan Carles Puyol. U17 takımının formasını giydiği 1994 yılından aktif futbol yaşantısına son verdiği 2014 yılına kadar geçen 20 yıllık süreçte başka takım forması giymemiştir. 1999 yılında yükseldiği A takımda 15 sene aralıksız forma giyen Puyol bir futbolcudan çok daha fazlasıydı. Yıllar geçse de saha içindeki centilmen tavırlarıyla futbolun güzel yanlarını bize hatırlatan birkaç futbolcudan biriydi o. Futbola veda etse de beyefendiliğiyle ve savunmada adeta bir kale görevi görmesiyle hafızalarımıza kazındı Carles Puyol. Yunan filozof Platon'un bahsettiği 4 ana erdemin tamamına sahipti kendisi. Bilge, cesaretli, ölçülü ve adaletli. Futbol oynadığı dönemlerde sadece Barça taraftarlarının değil tüm futbol severlerin saygısını ve sevgisini kazanmış bir adamdı kendisi. Şu sıralar Puyol videosu hazırladığım için bu bölümü biraz kısa tutmak istiyorum.
Barcelona formasıyla 593 resmi maça çıkan İspanyol stoper, milli takımı formasını ise tam 100 kez sırtına geçirdi. Forma giydiği 15 sezonda 24 kupa kaldırma başarısı gösterdi. Milli takım ile de bir Dünya Kupası, bir de Avrupa Şampiyonluğu kazanan İspanyol Duvar, 2013-14 sezonunda vücudunun artık daha fazla kaldıramadığını ve Barcelona'ya yararlı olmayacağını söyleyerek aktif futbol yaşantısına son noktayı koydu. Eylül 2014-Ocak 2015 arası Barcelona'da genel müdürü yardımcılığı görevini yürüten Carles Puyol, bu tarihten sonra herhangi bir aktif görevde bulunmamıştır. Sırada efsanevi stoper Puyol'un defanstaki partneri var. Gerard Pique, kaptanı Puyol ile yakaladığı muhteşem uyumla yıldızını parlattı. Barcelona altyapısından yetişen Pique, 2004 yılında Alex Ferguson tarafından Manchester United kadrosuna katıldı. Manchester ile sadece 23 maçta sahada olurken 2006-2007 sezonunda başka bir İspanyol ekibine Real Zaragoza'ya kiralandı. En sonunda kürkçü dükkanı misali tekrardan Barcelona yolunu tutan Pique, geri döndüğü 2008 yılından beri Katalan ekibinin formasını giymektedir. 6 kupa kazanılan 2008-2009 sezonunda 45 maçta sahada olan Pique, kazanılan kupalarda büyük pay sahibidir. Barcelona formasını toplamda 529 kez giyerken 46 gol atma başarısı göstermiştir. Forma giydiği 12 sezonda Barcelona ile 29 kupa kaldıran Pique, Manchester United ile ise biri Şampiyonlar Ligi olmak üzere 4 kupa kaldırmıştır. Manchester United demişken sağ üstte çıkan kartlardan ve açıklamada bulunan linkten Kırmızı Şeytanların efsane teknik direktörü Alex Ferguson'un hikayesini anlattığımız videoya ulaşabilirsiniz. Neyse, son olarak Pique'nin İspanyol milli takımı ile de 3 kupa kazandığını da hatırlatmak istiyorum. Kadroyu anlatmaya başka bir stoper ile devam etmek istiyorum. Rafael Marquez. 2003 ile 2010 yılları arası Barcelona forması giyen Meksikalı stoper, Katalan ekibinde iz bırakanlardan. 2003 yılında Monaco'dan transfer edilen Meksikalı, Barcelona formasını 242 kere terletirken 13 gol ve 12 asist ile 25 gole katkıda bulundu. Anlattığımız 2008-2009 sezonunda 37 maçta forma giyip hatırı sayılır bir sayıya ulaşmıştır. 2010 yılında ayrıldıktan sonra Barcelona'daki parlak günlerine asla ulaşamayan Meksikalı, Barcelona'dan New York Red Bull takımına transfer oldu. 3 sene burada oynadıktan sonra 2013 yılında ülkesinin takımlarından Leon'a geçiş yaptı. Bir sene burada oynadıktan sonra tekrardan bir Avrupa deneyimi yaşamak istedi ve İtalya'nın yolunu tuttu. İtalya'da transfer olduğu Hellas Verona ekibinde 2 yıl geçiren başarılı stoper tekrardan ülkesine geçiş yaptı. Profesyonel olduğu Meksika'nın Atlas takımında da 2 sene oynayıp kariyerini noktaladı. Futbolculuk kariyeri boyunca kulüp takımlarıyla 549 maça çıkarken Meksika milli takımı ile de 151 maça çıkmıştır. Kariyerinde 18 kupa kazanan Rafael Marquez aktif futbolculuk hayatını sona erdirdiği 2018 yılından Temmuz 2019 tarihine kadar Atlas ekibinde sportif direktörlük yaptı. Meksikalı efsanenin şu an aktif bir görevi bulunmamaktadır.
Sıradaki durağımız Fransız sol bek Eric Abidal. Abidal'dan bahsederken oynadığı futboldan daha çok yakalandığı hastalık aklımıza geliyor. Hastalığına da geçeceğiz ama önce biraz kariyerinden bahsetmek istiyorum. Monaco'da profesyonel olan Fransız sol bek Lyon'da yıldızlaştıktan sonra Barça'nın yolunu tuttu. Barcelona kariyeri gayet güzel giderken birden karaciğer kanserine yakalandı. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Daniel Alves karaciğerini vermek istese de böyle bir şey gerçekleşmedi. 2012 yılının Mart ayında karaciğer nakli olduğu için yaklaşık bir sene forma giyemedi. 2013 Mart ayında yeniden sahalara dönen Fransız futbolcu o sezonu şampiyon tamamlayan Barça'nın 30. haftada oynadığı Mallorca maçında oyuna girerken tüm tribünler onu ayakta alkışlıyordu. 2013 yazında futbola başladığı Monaco'ya geri dönen Abidal, orada bir sene kaldıktan sonra Yunan takımı Olympiakos'a transfer oldu ve Yunanistan'da da bir yıl geçirdikten sonra aktif futbol yaşantısına son noktayı koydu. Futbol oynadığı 15 yılda ikisi Şampiyonlar Ligi olmak üzere 21 kupa kazanan Fransız sol bek başarılarla dolu bir kariyeri ardında bıraktı. Şu anda Barcelona'da sportif direktör olarak görev alan Eric Abidal son zamanlarda Messi ile yaşadığı tartışmayla gündeme gelmişti. Şimdi sıra La Masia'nın bir başka mahsulünde. Orta sahanın tüm yükünü çeken, tabiri caizse bütün pisliğini yapan bir adam Sergio Busquets. 2008 yılında yükseldiği A takımın formasını hala terleten İspanyol yıldız, o zamandan beri Katalan ekibinde defansif orta saha olarak forma giymektedir. 12 senede Barça formasını 566 kez giyen İspanyol yıldız, bahsettiğimiz sezon olan 2008-2009 sezonunda toplamda 41 maçta forma giyerken başarının mimarlarından biri oldu. Kariyerinde bir Dünya Kupası ve bir Avrupa Şampiyonası bulunan Sergio'nun Barça ile de 3 Şampiyonlar Ligi kazanmışlığı var. Kariyerinde 33 kez kupa kaldırma başarısı yakalayan 31 yaşındaki futbolcu halen Barça orta sahasının en önemli isimlerinden biri. Bu bölümde bazılarının illüzyonist, kimilerinin beyin ve İspanyol basınında Don Andreas diye isimlendirdiği Andreas Iniesta'dan bahsedeceğiz. O bu dünyanın gördüğü en iyi orta sahalardan birisi, bazılarına göre ise birincisidir. Barcelona'nın ezeli rakibi Real Madrid taraftarlarının bile alkışladığı ender isimlerden birisidir. Johan Cruyff'un zor olan basit oynamaktır mentalitesinin sahadaki en doğru yansımalarından her zaman sahada çenesini değil ayaklarını konuşturmayı tercih eden, Pep Guardiola'nın Barcelona'da forma giydiği dönemlerde Xavi'ye dönüp sen beni emekli edeceksin, bu delikanlı hepimizi emekli edecek dediği, dünyanın gördüğü en büyük orta sahalardan Andreas Iniesta. La Masia laboratuvarının en nadide ürünlerinden biri olan Andreas, 1996 yılında kapısından girdiği Barcelona'da 2002 yılında A takıma yükselmiş ve 2018 yılına kadar Katalan ekibi için forma giymiştir. Guardiola tiki taka ile dünya futbol tarihinin kaderini değiştirirken başroldeki iki isimden birisidir kendisi. Kariyeri başarılarla dolu olan İspanyol orta sahanın ellerinde yükselmeyen kupa kalmadı. 4 Şampiyonlar Ligi kazanarak ulaşılması zor bir başarı elde etmiştir. 674 kez formasını giydiği Barcelona ile 32 kez mutlu sona ulaşmıştır.
131 sefer terlettiği milli forma ile de bir Dünya Kupası ve 2 Avrupa Şampiyonası kazandı. 2018 yılında tüm Barcelona taraftarlarını ağlatacak bir karar alıp kariyerine başka bir kulüpte devam edeceğini açıkladı. Barcelona ile rakip olamam deyip rotasını Japonya'ya çevirip Vissel Kobe'ye transfer oldu. 2 senedir Japonya'da top koşturan 35 yaşındaki İspanyol yıldızın kariyerini nasıl şekillendireceği belirsiz ama futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdığı çok açık. Yolumuza Iniesta'nın partneri olan bir başka İspanyol orta saha ile devam ediyoruz. Xavi Hernandez. Kendisi Barcelona tarihinin 769 maç ile en çok forma giyen futbolcusu. 17 sene formasını giydiği Barça'nın sembol isimlerinden olan Xavi tam bir kupa canavarı. Kariyeri boyunca Barça formasıyla 4'ü Şampiyonlar Ligi olmak üzere 30 kupa kazanan İspanyol Yıldız, milli takımıyla da bir Dünya Kupası, 2 Avrupa Şampiyonası kazanarak koleksiyonunu genişletmiştir. Bu bölümü biraz kısa tuttum. Sağ üstte çıkan kartlardan ve açıklamada bulunan linkten Xavi videomuzu izleyebilirsiniz. Afrika'nın yetiştirdiği en büyük orta sahalardan biri olan Yaya Toure ile devam ediyoruz. Barça formasını uzun yıllar giymese bile Barcelona tarihinde kendine yer edinmiş bir oyuncu. 9 milyon avroya geldiği İspanyol kulübüne 30 milyon avro kazandırdı. Ciğeri yokmuş gibi maçın 90. dakikasında bile atabildiği deparları ve ne top geçer ne de adam geçer yapısıyla oynadığı 3 yılda hem Barça'yı hem de Xavi Iniesta ikilisini zirvenin de üzerine çıkardı. Toure'nin kalitesini 4 sene üst üste Afrika'da yılın futbolcusu seçilmesinden anlayabiliriz. 118 kez formasını giydiği Barça ile 7 kupa kazanıp 16 maçta 1 kupa gibi bir orana ulaşan fil dişili yıldız kariyerinde toplam 18 kupa kazandı. Milli takımıyla da bir kez Afrika Kupası kazanmayı başaran Yaya Toure 2020 yılı itibariyle kulüpsüz olarak takılmaktadır. Sıra geldi krala. Bahsedeceğimiz isim 21. yüzyılın en iyi iki oyuncusundan birisi. Bahsettiğimiz tabii ki de Lionel Messi'den başkası değil. Onu anlatmak için övgü dolu sıfatların hemen hemen hepsini kullanmamız gerekebilir. 16 Ekim 2004 tarihinde Barcelona'nın Espanyol'u 1-0 yendiği maçta karşılaşmanın tek golünü atan Deco'nun yerine Barça formasını 717 kez terleten Arjantinli 626 gol atma başarısı göstermişti. Bakın 626 gole katkı demiyorum, tek başına 626 gol atmış diyorum. Barça kariyeri ödüllerle ve kupalarla dolu olmasına rağmen A milli takımı ile 138 maça çıkmasına rağmen henüz kupa kazanamadı. 6 Ballon d'Or sahibi Messi bu alanda da zirvede yer almaktadır. Barcelona ile 34 kupa kazanan Arjantinli yıldız bireysel olarak ise 42 ödül sahibi olmuştur. Kariyeri boyunca 855 resmi maça çıkan muhteşem solak 700 gol atmış ve 250'nin üzerinde asist yapmıştır. Kariyerine hala Barcelona'da devam eden Lionel oradan da bir yere gidecekmiş gibi görünmüyor.
Bu isim Afrika'nın yetiştirdiği en büyük iki santrafordan biri. Kamerunlu santrafor Eto'o 5 sene formasını giydiği Barcelona tarihine adını yazdıranlardan. 2004 yazında Mallorca'dan 27 milyon avroya Barcelona'ya transfer olan Kamerunlu golcü kariyerinin en parlak dönemlerini burada geçirdi. Barcelona formasıyla 199 maça çıkıp 130 gol atan Samuel Eto'o 0.65 gol gibi gayet iyi bir ortalama yakalamayı başardı. Barça formasıyla 10 kupa kaldıran Kamerunlu golcü Barcelona'dan ayrıldıktan sonra buradaki günlerini mumla arar oldu. Kariyerinin ilerleyen dönemlerinde yolu ülkemize de düşen Eto'o 89 Süper Lig maçına çıkıp 50 gol atmayı başardı. Geçtiğimiz aylarda aktif futbol yaşantısına son noktayı koyan Yıldız 7 farklı ülkede 14 değişik kulüpte oynamış tam bir futbol seyyahıydı. Seni izlemek güzeldi Samuel. Şimdi bahsedeceğimiz futbolcu Barcelona'dan çok Arsenal tarihi için çok önemli bir isim olsa da hemen hemen her futbol severin hayranlıkla izlediği bir isimdi. Kim mi bu isim? Tabii ki de Thierry Henry'den başkası değil. Arsene Wenger tarafından keşfedilip Monaco kadrosuna genç yaşta katılan Henry, burada 5 yıl kaldıktan sonra İtalyan devi Juventus'a transfer oldu. Juventus kariyeri pek parlak geçmeyen Fransız yıldızın kaderini eski bir tanıdık değiştirecekti. 1999 yazında efsane olacağı Arsenal'a transfer olan Henry, burada muhteşem bir 8 yıl geçirdi. 5 kez gol kralı olduğu Premier Lig kupasında 2 kez kaldırdı. 2003-2004 yılında Arsenal yenilgisiz şampiyon olurken Henry oynadığı 37 lig maçında 30 gol atarak şampiyonluğun mimarı oluyordu. Henry 7 kupa kaldırdığı Arsenal'da belki de tek eksiği bir Avrupa Kupası'ydı. Ona da en çok yaklaştığı sezon 1999-2000 yılıydı. UEFA Kupası'nda finale çıkma başarısı gösteren İngiliz ekibi temsilcimiz Galatasaray'a penaltılarda yenilerek evine eli boş dönmüştü. Bu arada Galatasaray'ın 2000 kadrosunu da bu şekilde videosunu yapmamı isterseniz beğen butonuna rövaşata çekebilirsiniz. Neyse, Henry ile devam edelim. 2007 yazında tüm Arsenal taraftarlarının ağlamasına sebep olan bir karar verip İspanya'ya gidiyordu. Arsenal'daki performansını burada da sürdüren Henry, Barcelona formasıyla çıktığı 121 maçta 49 gol atıp 27 asist yaparken 7 kupa kazanma başarısı gösterdi. 2010 yılında ABD ekiplerinden New York Red Bulls ekibine transfer olan Henry, form geçici klas kalıcı sözünü uygulamalı olarak gösterdi. Amerika'da kaldığı 5 yılda 135 maça çıkıp 52 kez gol sevinci yaşadı. Henry bu sezona kadar Premier Lig tarihinin en çok gol atan yabancı futbolcusuydu. Fakat bu rekor Manchester City futbolcusu Kun Agüero tarafından kırıldı. Henry 124 kez formasını giydiği Fransa milli takımı ile de bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonası, bir de Konfederasyon Kupası kazanma başarısı gösterdi. 2015 yılında aktif futbol yaşantısını sonlandıran Henry, 2016-2018 arası Belçika milli takımında Roberto Martinez'in yardımcılığını yaptı. Ekim 2018'de profesyonel olduğu Monaco'nun başına geçen Fransız yıldız hatırlamak istemeyeceği kadar kötü bir 3 ay geçirdi. Fransız takımının başında çıktığı 20 maçta sadece 5 galibiyet alabilen Henry, 11 mağlubiyet almasının ardından görevine son verildi. Fransız yıldız Kasım 2019 itibariyle Kanada ekibi Montreal Impact'in teknik direktörü olarak görev yapmaktadır.
Ve geldik bu kadronun son ismine, İzlandalı Eidur Gudjohnsen. Kendisi tam bir futbol gezgini. Kariyeri boyunca 14 farklı takımın formasını giyen İzlandalı 10 farklı ülkede de futbol oynadı. Bahsettiğimiz sezonda 34 maça çıkan Gudjohnsen 4 gol atıp 4 de asist yaptı. Kariyerinde 12 kupa kazanan İzlandalı futbolcu 2017 yılında aktif futbol yaşantısını sona erdirdi. İzlandalı yıldız Ocak 2019'dan beri İzlanda U21 takımının başında görev yapmaktadır. İşte geldik bu kadronun as solistine. Kime mi? Tabii ki de bu kadroya muazzam işler yaptıran Pep Guardiola'ya. İspanyol hoca 2007 yılında futbolu bıraktıktan sonra Barcelona B takımıyla göreve başladı. 2008 yılında da Frank Rijkaard'dan boşalan A takım teknik direktörlük koltuğuna oturdu. Geldiği ilk sezonda harikalar yaratan, Rijkaard'ın bıraktığı sistemi daha da geliştirip ortaya izleyenleri mest eden bir futbol resitali sundu. Barcelona'da geçirdiği 4 sezonda 6'sı ilk sezonda olmak üzere 14 kupa kazandı. Barcelona'dan ayrıldıktan sonra bir sezon kafasını dinleyen ve Almancasını geliştiren Guardiola, 2013-14 sezonunun başında Alman devi Bayern Münih'in başına geçti. Alman ekibinin başında 3 sezon geçiren İspanyol teknik direktör 7 kupa kazandı. Alman ekibinden ayrılıp Arap sermayesinin paraları oluk oluk akıttığı Manchester City'nin başına geçti. 4 sezondur İngiliz ekibini çalıştıran Guardiola burada da 7 kupa kazandı. 12 senelik kariyerinde 28 kupa zaferi yaşayan İspanyol hoca sadece Barcelona ile Şampiyonlar Ligi kazanabildi. Guardiola hikayesi yapmamı isterseniz beğen butonunu 442 dizebilirsiniz. Bir sezonda 6 kupa kazanan Barcelona'nın 2008-2009 kadrosunu sizler için derledim. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like butonuna ara pas atabilir, yeni video fikirleri için yorum yapabilir, yeni videolarımızdan haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. İsterseniz olursunuz zaten. Herkese iyi seyirler. Biz tezgahı bir sonraki videoya kadar kapatıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Yeni bir Ofsayt Taktiği videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Unutmayın ki Ofsayt taktiğinin modası asla geçmez.